Merhaba, nasılsın?
İyiyim Özgür abi, sen nasılsın?
<laughs> Eyvallah, sağ olasın.
<laughs>
Şimdi sizi, seni bizim mekana aldık.
Evet, eyvallah.
Fona bizim dolabı koyduk.
Evet.
İşe başlıyoruz. Ne düşünüyorsun?
Güzel, güzel.
Heyecanlı mıyız?
Seninle olmak güzel.
Şimdi aslında biz işe başlıyoruz dedik de sen aslında başladın işlere. Bir sürü emlak, memlak, şunlar bunlar hepsi araştırıyorsun.
Evet,
Off marketinden, kayıtlılarından, Rightmove'undan, Zoopla'sından girdin. Hepsini biliyorsun.
doğru.
Ee, bayağı da bir portfolyo, portfolyo söyleyemedim. Portfolyo oluştu elinde. Ee, mesela şimdi ben Türkiye'den birisiyim ve seni aradım. Dedim ki ben yatırımlarımı çeşitlendirmek istiyorum. Yumurtalarımı tek sepete koymak istemiyorum. Bana oradan neler önerirsin? Mülk alacağım, ev mi alayım, fabrika mı alayım, ofis mi alayım, nereden alayım? Biraz bahseder misin bana?
Burada en önemlisi yatırım çeşitliliğini sağlarken amacımızın ne olduğu. Yani biz eğer yatırım yapıp kira getirisi elde etmek istiyorsak buna göre bir çözüm buluruz.
Hı hı.
Eğer e, yatırım yapıp ticari bir gayrimenkul alıp işletmesini de yapacaksak bu otel olur, ticari bina olur, lojistik depo olabilir. Ya da bir gayrimenkulde ev tarafı olur. Ev tarafında e, Airbnb işletmesi olabilir.
Hı
H M O dediğimiz paylaşımlı ev sistemi işletmesi olabilir. Buna göre değişir. Aslında burada önemli olan e, yatırım tutarı ve amacı. Yani biz burada bir bedel belirlemeliyiz. Bir hedef fiyatımız olmalı. Bir bütçe ayırmalıyız.
hı.
O bütçeyi de biz eğer e, al sat mı yapacağız? Al sat yaparak mı para kazanmayı düşünüyoruz? Yoksa kiralayıp biraz uzun vadeci miyiz?
Hı hı.
E, Biraz buna göre aslında. Yani yatırımcının niyetine göre şekillenir.
Anladım. Şimdi yani şöyle adam eee, ben parayı oraya göndereceğim, bir mülk alacağım. Eee, belki bir kiraya veririz, sonra satarız kar ettikten sonra diyebilir.
Evet.
Ya da diyebilir ki ya ben ticaretimin bir kısmını zaten oraya da yapmak istiyorum. Ona göre bir mülk alayım, depolayayım gerekirse. Bu arada da mülk de değer kazanır, sonra satarız da diyebilir. Ona göre sen yönlendireceksin yani. Bu ihtiyaçları temin edecek.
Tabii. Bu ihtiyaçları karşılamış olacağız. Yani dediğim gibi eğer kişinin buraya işini, ticaretini taşıması İngiltere'de ve Avrupa'da işte dünyaya açılan bir kapı olarak görüp işini de taşımak istiyorsa ona göre bir yatırım yapılır. Örneğin e, depo ihtiyacı vardır. Bir depo alınır ve bir kısmı kullanılıp diğer kısımları kiraya verilebilir. Bu bir seçenek.
Hı hı.
E, ticari bir şey yapmayacağım. Ben sadece ev almak istiyorum ve kira getirsin. Pound getirisi olsun. İngiltere'de bir evim olsun. Yarın bir gün çoluğum çocuğum okumak için gelebilir. Bizler gelebiliriz. Ya da bir B plan olarak farklı bir ülkede mülküm olsun diyebilirler. Bununla ilgili bir e, bütçeye göre gene belirlenen bir alışveriş işlemi olur. Burada seçenek çok fazla. Yani E, tamamen kişinin e, istediği, planladığı duruma göre değişir. Yani sıfır bir ev alıp mortgage ödemeye başlar. E, bir peşinat verir işte yüzde on, yüzde yirmi. Buradaki projelerde genelde sıfır projelerde böyle imkanlar oluyor. Öyle olabilir. Ya da eski bir evi alıp e, bu ihaleden ya da doğrudan alımla e, yenileyip kiraya verme gibi olabilir. Bu sırada kiraya verdiğiniz zaman burada zaten hiç boş kalmaz. Sen de biliyorsun. Hiçbir zaman e, kiracı bulamadım diye bir şey olmaz. En fazla birkaç gün olur ki planlaması önceden yapıldığı için ertesi gün bile taşınma ya da birkaç gün sonra bile taşınma operasyonu olur. Dolayısıyla e, kira getirisi ve mülkün de getirisiyle beraber kazanmış olur.
Peki mesela ben o zaman şöyle özetleyebilirim. İster e, ticari bir yatırım olsun, ister konut yatırımı olsun.
Evet.
Öncelikle gelip burada ilgilenecekler mi, ilgilenmeyecekler mi? Yani aldılar, onlar hala Türkiye'deler.
Tabii işletecek mi? İşletecek.
E, Bu önemli.
Doğru.
Ya da geldiler bizzatihi içinde oldular.
Aynen öyle.
İşletmesi ya da kiralanması neyse bu konular. E, böyle olduğu zaman farklı bir yapı olması gerekiyor. Öbür türlü olduğu zaman farklı bir. Yani parayı verdim ben kardeşim, alayım mülkü orada. Bir tane de kiracı bulalım kafamız ağrımasın da diyebilir.
Öyle de diyebilir. Hiçbir sorun yok.
Ya da diyebilir ki ben geleceğim zaten oraya. Bir tane mülk aldım. Ben bunu aylık günlük kiralamasıyla da ilgilenebilirim. Ya, ya da işte ne bileyim e, e, parsiyel e, işleri yapan, lojistik işleri yapan kesimlere kısım kısım dönem dönem kiralayabilirim.
Hı hı. O da olabilir.
Bununla da uğraşabilirim diyebilir.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Böyle şeyler yapıyorlar. Ya da ofis olarak da aynı mantıkla işte ofis olarak kiralayabilirim. İşte ne bileyim e, masa bile kiralayabilirim diyebilir. Ona göre otellerde de işletebilirim ya da işleten birisine verebilirim diyebilir.
Aynen öyle. Oda da alabilirim gibi.
Peki hangi bölgeler aktif?
Hepsi.
Yani İngiltere'de bir mülk ne kadar e, yıllık değer artışı sağlıyor? Böyle bir rakam var mı?
Yıllık ortalama bizim çalıştığımız e, mülkler genelde yıllık yüzde yedi, yüzde sekiz, yüzde dokuz, yüzde on olursa çok iyi. Ki bu brütte on yıl demek. E, on yıl ve altı zaten çok iyi bir yatırım. Kira getirisi anlamında kendini çıkarmış olur yatırım. E, vergi zaten Türkiye'deki ile uzak değil. Yılda bir kira vergisi var. Netice itibariyle burada hem kira almak, yani kira edinmek bir gelir unsurudur. Öte yandan mülkün kendi içinde de değer artışıyla da bir.
Ben e, aslında onu sormak istemiştim.
Evet.
Yani kiradan bahsetmiyorum. Mülk aldık, unuttuk. Kiraya da vermedik diyelim.
Tamam.
Onun değer artışı yıllık ortalaması var mı?
Yılda burada konutta e, yeni konutlarda yüzde altıya varabiliyor.
Konutta mesela.
Normalde de yüzde dört beş civarındadır. Bunlar en az rakamlar.
Hı hı.
Çünkü e, bölgeye göre de değişir bu arada. Az önce sorun oydu galiba senin.
Hı hı. Evet.
E, kuzeye çıktıkça, yani İngiltere'nin kuzeyine doğru gittikçe fiyatlar biraz daha düşer.
Hı hı.
E, burada e, Geçen de bir sizin videoda da konuydu. Londra, İngiltere, İngiltere, Londra. Herkes Londra'yı bilir ve Londra'yı konuşur. Çünkü bir metropol, aynı İstanbul gibi, New York gibi, Tokyo gibi daha çok iş gücünün olduğu, aynı zamanda e, paranın da, finans piyasalarının da döndüğü bir yer olduğu için Londra'da tabii biraz daha farklı ilerliyor. Ama e, bu demek değil ki hani Londra'da bir yer aldım, bunun işte değer artışı diğer yerlerden daha az ya da daha çok diyemeyiz. Ama genelde kuzeye doğru çıktıkça işte Newcastle olsun, Liverpool olsun, Leeds olsun daha uygun fiyatlara alınabilir. Bizim olduğumuz yer e, Orta İngiltere olduğu için e, her yere iki saatte ulaşılan Londra'ya da, kuzeye de, limanlara da. Bu anlamda e, ortalama fiyat diyebiliriz buralar için.
Yani şimdi yüzde dört diyelim. Az güvenli taraftayızdır belki ama yüzde dört cepte.
Hı hı.
Konut olarak da kiraya verdik. Yüzde kaç gelir oradan senede?
Senede yüzde yedi sekiz gelir. Yani on gelen yerler var şu an bizim üzerinde çalıştığımız. on on bir gelen yerler de var.
Yani bir senede bedelinin yüzde onunu alabiliyor.
yüzde onunu çıkartmış. Evet.
Bu da demek oluyor ki on senede kirayla sadece sadece mülk kendi değerini karşılıyor.
Kirayla sadece alıyor. Bravo. Aynen öyle.
Artı değer artışını konuşmuyoruz.
Aynen öyle. Artı değer artışı ayrı tabii.
Peki şimdi o zaman mantıklı bir yatırım gibi geliyor. Mesela bu oranları parayı güvenli limana koymak kısmını bir kenara bırakırsak Türkiye ile karşılaştırdığımızda Türkiye'de mesela şu sıralarda bir mülk alsanız on sene almış ol, önce almış olduğunuz rakamla, ama tabii ki enflasyon karşısındaki ezilmeyi de hesaplayacağız.
Hı hı. Hı hı.
E, karlılık oranını kıyasladığımızda İngiltere ile ne durumda? Yani birisi Türkiye'de mi alayım, İngiltere'de mi alayım dediğini anlaması için soruyorum.
Şimdi şu an için konuşuyoruz ya bunu. Şu an yine İngiltere diyorum ben. Daha önce pandemi öncesinde Türkiye'deki fiyatlar daha stabildi. Daha ulaşılabilir ya da daha kabul edilebilirdi. Pandemi sonrasında bir örnek verecek olursak İstanbul'da Kurtköy'de yeni bir sitede iki artı bir daire yüz elli iki yüz bin T L iken iki bin yirmide daha pandeminin başında ya da bir hemen öncesinde şimdi aynı daire beş milyon. Şimdi yirmi beş yirmi altı kat bir artış olmuş. Bu normal bir artış değil.
Evet.
Ee, şu anı konuşursak yani bugün Türkiye'de iki yüz bin pound'a yapacağınız bir yatırımla alacağınız kira bedeli takribi elli bin altmış bin, iyi ihtimalle yetmiş bin T L olur. Yani bin pound ve üzeri diyelim bin, bin yüz, bin iki yüz gibi olur. iki yüz bin pound'la İngiltere'de yatırım yaptığınız zaman bin beş yüzün üstünde kira almanız olasıdır.
Bin almasak bile pound, pound'tasınız.
Almasak bile pound'tasınız yani.
Onda şöyle bir artısı var. Geçen sene pound otuz sekiz T L'ydi. Bir buçuk sene önce. E, şimdi elli beş elli altı. Yarın yetmiş olduğu zaman bin pound alıyorsanız yetmiş bin T L alacaksınız.
Bir de şunu göz ardı etmemek lazım.
Öyle de koruyorsunuz kendinizi.
O Türkiye'de şu anda iki yüz bin pound karşılığındaki evi aldığımız zaman artık konut fiyatları sanki Türkiye'de zirvede gibi. Bu artış böyle gitmez. Hep çıkış olmaz.
Gitmemesi lazım, doğru.
Gitmemesi lazım. Dolayısıyla o iki yüz bin poundluk evin primi de yıllık kendi değer artışı da İngiltere'deki gibi olmaz. İngiltere'de bu stabil bir yerde bir seviyede gidiyor.
Olmaz, aynen.
Yani pandemi ve iki bin yedideki mortgage krizi dışında bu stabil gitmiş.
O hariç aynen. Tabii.
Ee, ama Türkiye'deki bu çalkantılı dalgalı hareket böyle gitmeyecek yani.
Hep arttırmış. Tabii tabii.
Çünkü o yirmi beş yirmi altı katlar böyle sürmez, doğru mu?
Aynen. beş yıl önceki olan pandeminin şimdi de e, bir etkisi olacak mı ki bir daha yirmi katına çıksın? Olası değil bu.
Olası değil. Dolayısıyla oradan bir beklenti devşirmek mümkün değil.
Olası değil.
E, bir de bakıyoruz ki şey de yok. E, döviz karşısında da bir sıkıntılar var. Yani döviz olarak da T L de değer kaybediyor.
Baskılanıyor tabii. Aynen öyle. Yani ülkede enflasyon var. İnsanlar diyor ki ben işte evi aldım diyor. Örnek veriyorum. dört milyon aldım geçen sene. Bu sene altı milyon diyor.
Hı hı.
altı milyon ama burada satın almaya bakmak lazım. Satın alma gücüne bakmak lazım. Pariteye bakmak lazım. Dövize bakmak lazım. Biz döviz karşısında ne durumdayız? Geçen seneki dört milyonla ne kadar dolar ya da pound ya da euro alabiliyordum? Şimdi ne kadar alabiliyorum?
Hı hı.
Ve harcama maliyeti, yani e, hane halkının e, gideri nasıl değişti? yirmi bin T L ile geçinirken ya da yirmi bin T L kira öderken elli bin T L çıktı.
Evet.
Maaş ya da gelirler aynı oranda arttı mı? Buna da bakmak lazım.
Evet.
Çünkü İngiltere'yi konuşurken ve e, tahlil ederken buna göre etmek lazım. Burada e, enflasyon belli, e, kiranızın getirisi belli. Dolayısıyla daha stabil. Yani insanlar şimdi Türkiye'de dostlarımız dinleyince ya yüzde dört çok az değil mi? yüzde beş diyorlar. Çok az, döviz bazında az değil.
Döviz bazında.
Çünkü sonuçta bu bir, şöyle de düşünmek lazım. Bunu bir ticaret gibi, bunu bir, e, bir sanayi işi değil bu. Yani bu aslında pasif gelire dönüş. Yani bir konut alıp kiraya vereyim, oradan bana bir gelir unsuru olsun diyorsanız bu zaten pasif gelirdir.
Öyle. Bir de burada şimdi bu azlığı değerlendirirken aynı zamanda dediğin ya stabil İngiltere'de piyasa.
Evet.
Bunu değerlendirirken aslında riski de koymak lazım önümüze. Türkiye'de mesela bugünün şartlarıyla siyasi durumlar olabilir, işte ekonominin gidişatı olabilir, döviz piyasaları, devalüasyon, deprem, Allah korusun başka şeyler olabilir.
Deprem olabilir. Allah korusun. Tabii. Aynen öyle.
Ee, böyle durumlarda ev fiyatları nasıl yirmi beş katına çıktığı gibi düşebilirdi.
Düşebilir, evet. Olmuştu.
Ve bu olan şeyler Türkiye'de.
Oldu. doksan dokuz depremini iyi hatırlıyorum ben.
Evet, bunlar olan şeyler. Şimdi ama İngiltere deprem açıldığı için söylüyorum. Bir, deprem bölgesi değil. İki, yıllardır takip edilen e, emlak endekslerine bakıldığında İngiltere'de çok stabil bir seviye var. Dolayısıyla aslında mülk edinmede daha risksiz bir ülke.
Daha risksiz, daha rahat, daha kolay.
Yani güvenli, sakin, dingin limana park etmek adına da önemli. Yani aslında parayı yatırıyorsun, Kaybolmuyor yani.
Tabii.
Tamam, çok artmıyor.
Para, para, para kendi kendine çalışıyor aslında orada.
Evet, çalışıyor. Makul seviyede artışlar sağlıyor ve hala orada dövizli olarak duruyor.
Evet.
Ve İngiltere'de evler çabuk satılıyor galiba. Onunla biraz değinir misin?
Çabuk satılıyor çünkü şöyle, İngiltere nüfusunun çok üzerinde ev ihtiyacı talebi doğuyor. Çünkü yeni yapılan konut sayısı çok az.
Hı hı.
E, iki bin on beş, iki bin yirmi beş ve iki bin otuz beşi e, incelemiştim. Orada gördüğüm şu oldu. iki bin otuz beşe kadar önümüzdeki on yıllık süreçte her yıl üç yüz bin konut ihtiyacı söz konusu İngiltere'de.
Öyle. Bir de mevcutta zaten halihazırda da bir açık var.
üç yüz bin.
Bunlar yeni gelecekler.
Halihazır yeni gelecekler var. Halihazırda da açık var. Ve yeni konut yapımı maksimum yüz elli bin oluyor. yüz elli, yüz elli bin ne kadar zorlarlarsa zorlasınlar.
Ne kadar zorlarlarsa zorlasınlar.
Bunun tabii birçok sebebi olabilir. Yani bir anda konut enflasyonu olmasın, fiyatlar dengesizleşmesin diye de olabilir. Yoksa e, İngiltere hükümetinin ya da buradaki müteşebbislerin bunu yapmaya imkanı var. Yani üç yüz bin değil beş yüz bin konut da yaparlar. Ama burada her şey sistemli ilerliyor.
Öyle.
O yüzden bu açık
Ama şimdi bu açık ciddi şekilde arttığı için de yeni bir önlem söz konusu galiba. Hükümet böyle bir şey açıklamış. Yani emlak sektöründe yeni yapılaşmada, yeni projelerin önünü açacak bazı şeyler de var. Bunlar netleşmese de dedikoduları geliyor arka planda.
geliyor, evet, duyuyoruz. Zaten önce dedikodular geliyor. Sonra
Öyle ama İngiltere'de bu sistem çalışıyor.
hep böyle, evet.
Evet, çalışıyor. Yani bu da yani e, konut sektöründe inşaat alanında da faaliyet yapacak olan kişiler için de aslında bir projeksiyon çizebilir. Yani burada öyle yatırımlar.
Yani
Ben inşaat Türkiye'de müteahhitim veya dünyanın başka bir yerinde.
hı hı.
Dubai'de evler yapıyorum. İngiltere'de de e, bu anlamda developerlarla işbirliği yapmak istiyorum, istiyorum diyenler de aslında bu konularda mesela arazi almak isteyenler de bu konuda aslında bir girişimde bulunabilirler.
Tabii bu bul- bulunursa, yani bulmak da çok kolay değil burada. Çünkü e, alan daha küçük. Yani Türkiye'ye göre kıyaslarsak Türkiye'nin üçte bir yüz ölçümü var.
Hı hı.
Ve birçok e, birçok yer planlı bir şekilde ilerlemiş. Diyelim ki biz bir yer almak istiyorsak orayı biz işte ta- tarım arazisini alalım da lojistik alana çevirelim diye bir şey söz konusu değil.
Evet.
Yeşil alansa yeşil alan olarak kalmaya devam edecek.
Böyle portföyleriniz de var mı?
Tabii var. Yani ki, ama kişi orada e, mesela yeşil alanla ilgili hem bilgi niteliğinde olsun hem bir konuşma olsun bununla ilgili.
Hı hı.
E, yeşil alansa ve o yeşil alanda tarım üretimi devam ediyorsa etmek zorunda. Bunu denetliyorlar. Yoksa ben burayı aldım, arazi benim.
İmara açıldı. Türkiye gibi oldu falan yok burada öyle şey.
Yok, yok. İmar açıldı, kentsel dönüşüm oldu işte vesaire yok.
<laughs>
Çünkü orası tarım arazisi olarak ayrılmış ve o şekilde işlemeye devam ediyor.
Hı hı.
Ama buğday olur, ama soğan olur, ama patates olur. Sonuçta orada bir üretim var.
Öyle.
Ee, ve devam etmek zorunda.
Ama kent, kentsel dönüşüm hadisesi gerçekten kentsel dönüşüm. Es, kentin eski kısımları yenileniyor.
Evet. Aynen.
Kentsel dönüşüm derken tarlaları açmıyorlar.
Hayır. Ona da çok kısa değinebiliriz.
Hı hı.
Diyelim ki Londra'da bir kentsel dönüşüm alanı yapılacak. Orada daha önce ne vardı? Herhangi bir eski bir fabrika alanıydı.
Hı hı.
Ya da işte bir boş kalan bir alandı. Boş kalan bir yerde.
O alanlarda genelde e, bozmadan, tahrip etmeden, yani diyelim eski bir fabrika var. O eski fabrikayı renove ederek sitenin bir parçası yapıyorsun.
Hı hı.
İsmini şimdi anmayayım, reklam gibi olmasın. Bir firma, çok bildiğimiz eski bir firma. E, Londra'daki yeri satıldı.
Hı hı.
Orada bir firma oraya proje yaptı. O büyük fabrika, eski bir fabrika e, şimdi dönüştü. Ve yanında eklemelerle, mümkün olan eklemelerle bir site yapıldı.
Hı hı.
Bozulmadan. Yani yerinde dönüşüm yapılmış oldu. Bir de burada çok katlı olmadığı için mülkiyet, yani sonuçta inşaat sorunu on katlı yer yaparsın. yirmi aileyi birden alırsın ve o sorunu da çözersin. Burada genelde evler iki katlı olduğu için ve plan ona göre yapıldığı için çok fazla hani hemen eksiği kapatalım, evler yapalım, işte kiralama talebi çok, işte satın alma talebi çok, hadi bunu bitirelim diye bir şey söz konusu değil. Akışında devam ediyor. Ama e, benim tecrübelerim şunu söylüyor ki buradan yatırım yapan dostlarımız da bunu e, dile getiriyor sürekli. Biz e, mutluyuz. E, malımız değer kazanıyor. Kira gelirinde herhangi bir sıkıntımız, problemimiz yok. Kimseyle uğraşmıyoruz. Her şey belli. Enflasyon da belli. Kiranın artış oranı da belli. Yani rahatız diyorlar.
Daha ne olsun?
Daha ne olsun diyorlar. Rahatız diyorlar. Hatta ve hatta e, Türkiye'deki fazla mülklerini, yani oturdukları ya da kullandıkları hariç fazla mülkleri de satıp buraya gelmek isteyen çok dostumuz var şu anda.
Anladım.
Onlara yer arayışımız ve onlara bağlantılarımız, çalışmalarımız devam ediyor.
Anladım. Bu daha çok konuşulabilecek bir konu görünen o ki ama e, şimdilik aynen şimdilik bu kadar yetsin.
Tabii. Bir sonraki videoda da konuşabiliriz. Evet.
Görüşürüz o zaman.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasınız.
Tamam, hoşça kal.